Öncelikle ilk başta rakibe baskı uygulayarak, yani bizim farklı rotasyonlarımız var zaten. İlk başta o rotasyonumuzu kullanarak rakibi ilk yarıda direkt şey yaptık, saf dışı bıraktık. İlk yarıda gayet güzel bir top oynadığımızı düşünüyorum. İkinci yarıda da bu oynadığımız topu koruduğumuz için galibiyete ulaştık.
Selçuk, senin düşüncen nedir?
Ya takım olarak iyi bir ekibiz. Yeni bir yapılanma sürecindeyiz. Geçiş dönemindeyiz. İlk hafta iyi oynadık, kazanamadık. Futbolun içinde olan bir şey. Geçen hafta rakibe üstün oynadık, kazandık. Bu hafta aynı oyunu sergiledik. Biraz zorlandık, rakibimiz de iyiydi. Galibiyeti aldık, mutluyuz. Rakip takımı da tebrik ediyorum mücadelesinden dolayı. Başarılar diliyorum.
Selçuk, peki bir iddianız var mı ligle alakalı?
Ya ligde hedefimiz şampiyonluk parolasıyla başladık. Zaten takım kalitemiz benim görüşümce birinci lig veya Premier Lig ayarında zaten şu an. Bunun farkını da ilerleyen haftalarda göreceğinizi düşünüyorum.
Umut, senin düşüncen var mı bu konuyla ilgili?
Ben bu takıma zaten ilk başladığımda hep şampiyonluk için savaştım. İlk zaten geçen sezon başlamıştım ben de. Son 8 maça yetişebilmiştim. Geçen sezon çok çabaladık, olmadı. Şimdi tekrardan yeni bir kadro, yeni bir düzen, yeni ekip arkadaşları. Hep birlikte bu sene şampiyon olacağımızı düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Güle güle.